Gidiyoruz.
Şu şeydeki kovadaki undan getir kızım. Kaynadı da demin aldım kenara.
60'tan verdim yani. 60'tan veriyoruz.
Al bunları. Şu pastayı alayım da belki üzerlerini örtmek istersen. Hadi bakayım.
Tepsi desen alıyorum.
Tamam.
Ne varsa yap.
Miniş. Bu çok tatlı. Ah, bir tane daha var burada. Gel. Uy, kaçma sana.
Size bir şey demek istiyorum.
Şu an seri meşgul. İğne al.
Ve tak.
Geriye bas şimdi. Geriye bas. Hı, bas. Bırak. Hı. İğneyi alabilirsin.
Tekrar mı?
Bunu kaldır. Beyaz şeyi yukarı kaldır.
Yukarı Yukarı kaldırıyorum.
Yukarı kaldır. Ha. Tamam. Kestin mi?
Hı, şimdi
Merhaba, günaydın, hoş geldiniz. Bugün haftanın ikinci günü. Aslında şöyle olaya girmek istiyorum.
Geçen videomda bahsetmiştim işe girdiğimi. Ama ben bugün salı demiştim ya. Perşembe günü benim son günümdü. Çünkü yani part time'da evet ama hani böyle zaman olarak beni çok tatmin etmedi. Çünkü haftanın 4 günü evet çalışıyorum. Günlerim kalıyor evet. Ama yani izin günlerimde yapmak istediğim tek şey dinlenmek oluyordu. Hiçbir şey yapamadım. Amaçlarımdan en büyükleri zaten olduğunca pazara katılabilmek. Zaten <laughs> videolarda takip ettiğiniz üzere de yani pazarlara da hep son dakika hazırlandığım için stok konusunda çok sağlıklı devam etmedi. Bu yüzden ayrıldım ben de işten. Bakalım yani bilmiyorum, bu yıl için gerçekten çok güzel planlarım var. Umarım çok güzel ilerler. Pazartesi yani dün de derslerim başladı. Bugün boşum, yarın da boşum. O yüzden diyorum ki hani bugün artık böyle güzel bir başlangıç yapayım. Bugün biraz geç uyandım ama olsun, hazırlandım, hazırım. Kendimi çok hazır hissediyorum. Tamamen kendimi yani şu an stok hazırlamaya odaklamış durumdayım. Umarım başarıyla sonuçlanabilir. Geliyor mu?
Kemiririm.
Yap yap. Uzat. Gelecek galiba.
Çok gıdıklıyorsa ben alabilirim.
Şeyi kopyalayacağım. Yo, şu an iyiyiz. Evet. İşin mutfağından, üretim kısmından sesleniyorum. En son cuma günü ben dokuma dersine gittim. Dokuma tezgahımı eve getirdim ama yani <laughs> yuvarlak desen koyduğum için birazcık zorlanıyorum. Yanlış oldu gibi sanki. Onun dışında ben aslında bu haftayı birazcık böyle yani bir şeyler dikerim, bitirebilirim diye düşünmüştüm aslında. Ama işte hem bu hafta online derslerim başladı hem de böyle bir sanırım işte bir uyum sebebiyle çok böyle istediğim şeyi alamadım, sonucu alamadım. Yani yavaş yavaş artık hani birden olmaz diye kendimi telkin etmeye çalışıyorum. Bu sefer çünkü yapamayınca moralim bozuluyor. Bu sefer hiçbir şey yapmak istemiyor gibi böyle bir döngüye giriyorum. Dün de bu yemek parçalarını kesmiştim ya. Onların tellerini yapıştırdım ve bu arada tele yapıştırmaktan nefret ediyorum. Bugün de bu telefon çantasını tekrar göstereyim bir dakika. Şöyle oldu. Boyu da tam burada ideal bir boy yapmaya çalıştım. Belki birkaç santim daha uzatabilirim. Amacım aslında şeydi, hani bitiririm, hazır olur gibi düşünmüştüm ama sonra bu malzemeyi hatırlayınca dikerken o kısmını da kulaklarını da kumaşla birlikte dikmem gerektiği için havada kaldı. O yüzden en kısa zamanda Eminönü'ne alışverişe gitmem gerekiyor. O da muhtemelen salı olacak gibi duruyor. Çünkü çarşamba günü staja gideceğim. Okul işleri de birazcık çalkantılıydı. Onunla da moralim bozuktu. Onları da hallettim çok şükür. Bugünün çizelgesi. Önce bu yemek çantasını boyayacağım. Bir dikeceğim tekrar, bakalım nasıl oluyor. Baktım okeyse boyut olarak bir öncekinde yanlış yaptığım kısmı bir daha yanlış yapmak istemiyorum. Öyle. Bakalım ne kadar dikeceğim.
Günaydın. Ben yine geç kaldım otobüse. İnşallah yetişirim. Koşuyorum. Yarın staja başlıyorum. Onun için staj defterimi çıktı aldım Üsküdar'a gelmişken. O sıra Kevser'e <laughs> sordum. Bir şey istiyor musun diye. Sormaz olaydım. Çünkü bana bir sürü şey çıkarttırdı ve zamanım gitti. Her neyse olsun. Hava çok güzel. Birazcık soğuktu ama şu an süper yani. Şimdi önce Hakikat'e geçeceğim Marmaray'la. Oradan da Eminönü'ne yürüyüp malzemeler alıp eve dönmeyi planlıyorum. Hava çok güzel ya. Vallahi. Ben bulamıyorum la. Bulamıyorum. Biraz fazla alabilirim varsa.
Varsa olur.
Evet, normalde hemen şurada oluyordu ama.
Vallahi.
Yok gibi. Bugün inşallah buraya dükkanımı kurarken askı almaya gelirim. Hayale bak. Çok fena bir yere geldim. Merhaba. Aşağıdan gönderdiler de şundan alacaktım, paketli olandan. 500 tane demiştim.
Tamam vereyim.
Aha. Evet. Alışverişin uzun kısmı bitti. Şöyle her yerim dolu dolu. Güneş olmayan yerler soğuk. Bir telamız kaldı. Ama listedeki en en önemli şey. Bir videomda şey yapmıştım. Vapurdaydım. Şey diyordum. Tel almayı unuttum diye. O günden beridir telam yok. Harika.
Tamam lazım.
Nasıl oluyor?
Yukarıya takıyor yukarı.
He evet, o da bayağı iyi. Arabada hep... Merhaba. <laughs> Çok fena yağmur yağıyor ve gerçekten soğuk bir hava var. Videoya son bir part eklemek istedim. Eminönü'nde bayağı bir para bayıldım. <laughs> Ve iyi ki de böyle bir şey yapmışım çünkü zaten normalde stok çıkaracağım ama güzel bir haber vereyim aynı zamanda. Ramazan ayı için yine Kadın Emeği Pazarı duyurusu yapıldı. Ben de başvurdum tabii ki, yani kaçırmazdım. Hangi üründen kaç tane olur hiçbir fikrim yok ama gerçekten yani geçen pazar nasıl geçtiğini tattığım için o yüzden elimden geldiğince yine her zamanki gibi fazla ürün çıkarmayı düşünüyorum. Şu an günleri belli değil. Ben önceden şöyle bir haber vermek <laughs> istedim. Ona göre günlerinizi ayırırsınız. Instagram'dan da duyuruları takip edin bence. Orada daha aktif bir şekilde paylaştığım için tabii ki. Hava aslında böyle ne denir ya? Böyle içimi andırıyor. Şu an birazcık benim içim buruk mu desem, ne desem bilmiyorum. Öyle çünkü birazcık aynı zamanda şeyim de. Dün biraz kumaş kestim hazırlık yapmak için. Çünkü bu sefer hani az <laughs> adetlerle değil çok fazla adetlerle çalışmam gerekiyor. Hızlı olması adına. O yüzden şey derdi de başladı bende. <laughs> Bu kadar şeyi nasıl dikeceğim acaba <laughs> gibisine. İnşallah bir şekilde işimizi tamamlayabiliriz diye düşünmek istiyorum. Artık bir sonraki videoda belki pazar hazırlık ve pazar videosu olur. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.